Yine Batuhan Çelik'le de bronz sertifika elde ettik. Bu şekilde bir hayalimizi daha gerçekleştirmiş olduk.
Hı hı.
Sağ olsun giden İl Milli Eğitim Müdürümüz Mehmet Beşler, İlçe Milli Eğitim Müdürümüz efendim Aslan Derin'le beraber valimiz makamında bizleri kabul etmişlerdi bu başarıdan sonra. Valimiz orada öğrencilerimizi, bizleri tebrik ettiler, motive ettiler Karabük'e böyle bir başarı getirdiğimiz için. Ve oradan ayrılışta ayrıldık. Mehmet Bey'in odasında konuşurken, hocam dedim bir hayalimiz daha var. Yani eğer sizler de desteklerseniz bir de biz dedim matematik yarışması yapalım. Bu nereden çıktı hocam filan dedi, kulakları çınlasın. Ya dedim hocam bu işi dedim hep özel kolejler yapıyorlar. Ve geçen de Karabük Eğitim Gönüllüleri Derneği İstanbul'dan Atatürk Fen Lisesi'nin matematik öğretmeniydi. Bir yaşça bizden bayağı büyük bir abimiz, 35-40 yıllık bu eğitim camiasının içinde olan bir abimizi buraya seminere getirmişti. O seminerde Sayın matematik öğretmeni abimiz dedi ki, ya dedi biz dedi projeleri, efendim olimpiyatları hep dedi özel kolejlere bırakmışız. Bu benim eserimle dedi devlet okulları bu şekilde bir proje hazırlamaya başladı ama olimpiyat bazında, yani matematik yarışması bazında veya fen yarışması bazında bir devlet okulu olarak yapılan hiçbir yarışma yok. Devlet okulu düzeyinde. Yani biz de devlet okulunda çalışanlar olarak dedi bu işe el atmamız lazım.
Evet.
Ve buradan esinlenerek o zaman Mehmet Bey'e, İl Milli Eğitim Müdürümüze dedim ki hocam, hocamızın da bu tespiti vardı. Yani dedim ki siz de desteklerseniz böyle bir yarışma düzenleyelim. Varım hocam dedi. Bizim Ar-Ge ekibiyle de görüşün dedi. Ne gerekiyorsa elimizden geleni yaparız dedi. Buradan yola çıkarak bu yarışma olayına giriştik. Tabii bu basit bir hadise değildi. Ama sonuçta öğrencilerimiz için, bu Karabük'te yaşayanlar için yaptığımız bir çalışmaydı. Ve sayısal beyinleri ortaya çıkarmak. Bunları eğer kıyıda köşedeki yerlerde kaldılarsa bunları il merkezine getirip bunlara daha iyi eğitim şartları, ortamları hazırlamak niyetiyle yola çıktık. Ve sağ olsun okulumuzu yaptıran Ünsal Tülbentçi de hiçbir şeyden kaçınmadı. Ve Ünsal Bey'e buradan teşekkür ediyorum. Her konuda bizi destekledi. Erdoğan Caymaz Bey sağ olsun desteklediler. Ve bu yarışmayı inşallah cumartesi günü gerçekleştireceğiz. Bu yarışmada yine bir biz daha önceden işte İzmir'de Yamanlar Koleji'nin düzenlediği Mafetya Olimpiyatlarına, işte Ankara'da yine ulusal matematik yarışmalarına efendim katılıyoruz. Yani buralarda elde etmiş olduğumuz tecrübeleri inşallah Karabük'te kendi insanımıza İmkan oluşturmak için bu yarışmayı başlatacağız. Bu yarışmanın başvuru aşaması işte 16 Mayıs'tan beri başvurular internet ortamında online olarak başladı. İlçelere bunu duyurma işi biraz geciktiği için süreyi 31 Mayıs'a kadar uzattık. Okullarımız ilk önce kendilerini üye yapıyorlar. Ünsal Tülbentçi İlköğretim Okulu'nun internet sayfasına ve orada üye yaptıktan sonra biz aktif hale getiriyoruz üyeliği. Aktif hale getirdikten sonra da 6. sınıflardan 3 öğrenci, 7. sınıflardan 3 öğrenci ile başvurularını yapıyorlar. Yani okulu 6 tane öğrenci takdim ediyor, temsil ediyor. Ve bu okullarda aynı zamanda takım puanı sıralaması da yapılacak. Müdür Bey'in bahsettiği gibi. Ve 1. 2. 3. olan okullarımıza da lazer yazıcı hediye edeceğiz.
Peki hocam bir şey var mı? Yani ben sorular kafamdaydı. <laughs> Bütün gün hocama ne soracağım, nesi gidecek dedim ama hocamız tüm sorularımı cevaplamış oldu ama şunu merak ediyorum. Şimdi şu konuya girdik. Online olarak yapıyoruz, internet başında yapıyoruz dedik ki bu 24 saat açık bir sistem. Yani ben hani 4'ten sonra aman olayım bir gideyim bir şansımı deneyeyim dedim.
24 saat açık. 24 saat. Tabii tabii.
Akşam 8-9'da da buna okey yapabiliyor muyum? Yani gidip
Tabii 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 kesinlikle. Zaten formatör öğretmenimiz sağ olsun Ali Bey, Ali Baykal'a 24 saat desem bilgisayarı açık başında duruyor.
<laughs>
Yani kesinlikle okullarımız üyeliklerini başlattıkları zaman biz hemen aktif hale getirip öğrencilerini yükleyebiliyorlar. Bunda hiçbir sıkıntıları, sorunları olmaz.
O zaman 29'a kadar olan kayıtlarımız 31 Mayıs saat gece 24'e kadar devam ediyor mu diyoruz? Yani 24'ü bir gece zaten <laughs> bir Haziran olduğu için o zamana kadar acele edin diyoruz.
Evet.
Ay kardeşlerim her zaman diyorum dedim. Yine diyeceğim, bu bölümde de söyleyeceğim. Başarının hiçbir engeli yoktur. Yeter ki isteyin, yeter ki kafaya koyun, başaracaksınız da. Hocama özel bir soru sormak istiyorum. İçeride bir öğrencimiz vardı. Soy ismi Çerendi. <laughs> Yani sonradan dank etti hocamızın oğlu olduğunu. Bir matematikçi olarak oğlunuzu siz mi teşvik ettiniz yoksa oğlunuz sizden esinlenerek mi bu yola girdi? Bunu merak ediyorum. Çünkü yani hani bilmem, benim ailem çiftçiydi ama ben genelde basınla uğraşmayı tercih ettim. Hani çocuğunuz sizin mesleğinizi mi tercih etti yoksa evde sürekli siz onu çalıştırdığınız için mi bu olayın içinde kendini buldu ya da madalyaları da var mı, bunu merak ediyorum.
Şimdi ben eğitimci olarak her zaman evim tüm öğrencilere açıktır. Cep telefonum bütün velilerime ve öğrencilerime açıktır. Her ortamda ve her yerde kimin sorusu olursa, kendi okulumdan öğrencim olsun, farklı okullardan öğrenciler olsun, her zaman sorularını cevaplamaya hazır ve nazırım. Bu ortamı da en yakın takip eden oğlum oldu. Yani oğlum bundan bayağı etkilendi. Hatta Ona işte okul müdürümüz, daha önceki okul müdürümüz Cemalettin Bey sormuş işte Adnan ne olmak istiyorsun falan diye. İşte demiş ben babamın bir üstüne çıkacağım, ne olacağım? Matematik profesörü olacağım falan böyle şeklinde cevap vermiş. Şimdi ne düşünüyor bilmiyorum ama onun da sayısal zekası var ve bu alanda devam etmesini istiyorum. Mesela ben ona satranç konusunda da bayağı yol gösterici oldum. Şu anda satrançta beni yeniyor. İlde de bayağı dereceleri var satranç konusunda. Aynı zamanda matematikte de yine bu seneki Sabio olimpiyatlarında altın madalya kazandı o da. Onu da onun için getirdik buraya. İnşallah sayısalcının çocuğu sayısalcı olur diyoruz. Artık nasip. <laughs> Zaman ne gösterir bilemiyoruz.
Peki hocam, şimdi yayındayken şunu da sormak istiyorum. Öğrencilerinizin velilerine de telefonlarınız açık. Benim oğlum daha 3,5 yaşında, yani matematik sorunumuz yok. Sadece git gel <laughs> problemimiz var.
Evet.
Kişiliği alıştırma problemimiz var da benim matematik sorunum var. Hocam telefon numaranız var. Ben de 24 saat açık mısınız? Ciddi ciddi söylüyorum. Hani ben matematik öğrenmek istiyorum hocam. Ya bana ne gibi bir yardımınız olur?
Ciddi ciddi biz bakın şöyle <laughs> şöyle
Hazır şuraya gelmişken ben yayında bir söz alayım yani. <laughs> Bana ne gibi bir yardımınız olur? Ciddi soruyorum bunu.
şöyle Elvan, şimdi şöyle anlatayım. Biz tabii özellikle bu daha önceki bakanlarımız döneminde matematik branşlaştırıldı. Bize dediler ki branş seçeceksiniz. Ben Safranbolu İmam Hatip Lisesi'nde de İbrahim Kır döneminde görev yaptım. İşte Sağlık Meslek Lisesi'nde de görev yaptım. Lise bazında. İşte yine Eflani Lisesi'nde de görev yaptım. Derslere girdim. Ama 2000, yanlış söylemiyorum, 3'ten veya 2004'ten sonra bizi branşlaştırdılar. Dediler ki lise öğretmeni mi olmak istiyorsunuz, ilköğretim öğretmeni mi olmak istiyorsunuz? Biz de karar verdik. Dedik ki ilk öğretimde öğretmen olacağız. İlk öğretimde öğretmen olacağız. Yani şunu da söylemek istiyorum. Çeşni olmasın dedim. Yani bir şeyde uzmanlaşacaksınız. Tamam, yani matematik dersini herkes verir. Ya matematik öğretmeni olan, hatta sayısalcı olan herkes matematik dersi verir. Ama uzmanlık ayrı bir iş. Yani bir şeye kapan. Şimdi ben sana şu noktada söz vermiş olsam, ya KPSS'ye hazırlanıyorsun Elvan, ben sana yardımcı olurum desem, belli başlıklar altında temel matematik konularında ya her zaman için istediğin zaman bana maille gönder çözemediğin soruyu, efendim telefon aç, telefon yazdım, kesinlikle cevaplamaya çalışırım ama şimdi biz 2004'ten beri falan işte liselere girmiyoruz. Yani lise müfredatından uzakız. Tamamıyla ortaokula, yani şimdiki tabirle tekrar ortaokul oldu. Ortaokula yöneldik. Tamamıyla ortaokul alanında öğrencilerimize yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ama ben her zaman için yine söylüyorum. Ben açığım, elimden gelen çabayı Gösterin.
Hocam 97'de tanıştık. Hani bu programın başladığımızda da söyledik. Geldiğinizde görmüşsünüzdür ki bizim matematik altyapımız yoktu.
Evet.
Yani kaba olacak ama saldım çayıra Mevlam kayıra bir matematik düzenimiz vardı. Ondan sonra ne kadar kapabildiysek, ne kadar şey yapabildiysek bir şeyler yapmaya çalıştık ama liseyi de kız meslek lisesi olunca tamamen matematikten özgün bir lise geçti. Ben hani 4 işlemi biliyor muyum? Çok iyi bölme yaparım. <laughs> Yani çarpmada biraz zorlanırım dermişim. O tarz zayıfım. Şey, benim şu an konuyu niye açtım? 29 Nisan'da ÖMSS sınavı vardı. Devlet, Allah razı olsun, <laughs> bize engellilere bir şans tanıdı. Memur olma şansı. Bir sınavımız vardı. 67 gibi küçük bir puan almışım. Çünkü matematiğimde 15 sorudan 4 netim var. 4 doğrum var daha doğrusu.
Evet.
Bu beni ciddi anlamda üzdü. Tabii başarılı olan arkadaşlarımız var. 80 üstü puan alan, görme engelli, ortopedik engelli tarz arkadaşlarımız var. Zihinsel engellerin soruları farklı olduğu için onları bu kategoriye katmıyorum. Matematikten bu kadar zayıf olmam beni üzdü. Yani şaka yolu söylemiyorum. Ciddi anlamda hani artık sınav geçti ama matematik öğrenmek istiyorum. Çünkü anladım ki az önce de müdürümüze sordum. IQ derecesiyle alakası var mı? Yok. Yoksa yaparız hocam. <laughs> Yani bir şeyler artık çözmek istiyorum. Yani anne çocuk yaş katlarını hesaplayamaz bir durumdayım. Yani hocam ne oluyor bu gerizekalılık falan mı ya? Ciddi soruyorum. Yani niye bu kadar basit bir soruda takılıp kalıyorum peki?
Ya. Şimdi şu var, insanların şimdi beyin sağ lob, sol lob şeklinde ikiye ayrı. Kimisi sayısal zekaya sahip, kimisi sözel zekaya sahip. Yani bu şimdi okulda özellikle son dönemde öğrencilerimize profesyonel anlamda eğitim koçluğu yapan, şu anda ismini hatırlamıyorum ama İstanbul'da bir şirket var. Onun temsilciliğini alan, eğitim koçluğunu yapan Özkan Can Bahar Bey'in seminerler verdirttirdik bu konuda. Çocukların kendilerini tanımaları, kendilerinde sayısal zekaya mı sahipler, sözel zekaya mı sahipler, bu konuda kendilerini tanımaları ve hedef belirleme, önlerinde hedef belirleme konularında güzel seminerler oldu. Çocuklar kendilerini tanıdılar. Ne istediklerini, ne istemeleri gerektiklerini anladılar. Şimdi biz hatırlarsan, yani ben oraya geldiğim zaman YİBO'da ilk önce çocuklarla, öğrencilerle iletişim kurabilmek için şimdi matematiğe herkes böyle küs, dargın.
Evet.
Şimdi ben orada basketboldan yaklaştım. Yani çocuklarla biz her nöbetçi olduğum akşam basketbol oynardık. Devam top o şekilde arkadaşlık kurmaya çalıştık. İlk önce kendimizi sevdirmeye çalıştık. Eğer ben şuna inanıyorum, bir öğrencinin kalbine, gönlüne girerseniz vermek isteyeceğiniz bütün efendim mesajları verebilirsiniz. İlk önce öğrencinin kalbine girin. Sayısal alana geldiğimiz zaman da sayısal alanda tekrar, tekrar, tekrar. Başka da amacım yok. Sayısal, bunu efendim uzmanlar söylüyorlar. Sayısal dersler ilk 24 saat içinde tekrar edilmezse kesinlikle beyin kendini yeni bilgiler öğrenmek için formatlıyor. Yeni bilgiler öğrenmek için formatlıyor, yeniliyor. Ya bunun için sayısal derslerde başarılı olmak için kesinlikle tekrar şart. Ve tek tip kaynaktan yararlanmak hatalı.
Tamam hocam. <laughs>
Çeşitli tip kaynaklara açık olmak lazım sınavlara hazırlanırken.
Hı hı.
Ve ilk etapta da tabii ki işte temel matematik dediğimiz temel işlem becerimizi kuvvetlendirmeden daha ileri konulara geçmemek lazım. Bu çok önemli. İşaret matematiğini bilmeden denklemlere geçilmez. Yani temeli ilk öncelikle sağlam atmak gerekiyor. Ben inanıyorum ki istersen başarırsın. Ama ilk öncelikle samimiyetle istemek lazım. Gönülden istemek lazım.
İstiyorum hocam, söz veriyorum. Rakamlardan başlayacağım şu günden.
İstiyorsan başarılı olacaksın. <laughs>
<laughs> Pardon, hafta sonundan sonra, çünkü hafta sonu açık öğretim sınavlarım var.
Evet.
Ondan sonra rakamlardan başlıyorum.
Allah yardımcın olsun.
Yaz dönemi boyunca matematik çalışıyorum.
Allah yardımcın olsun.
Yani okuduğum kitaplara da biraz ara verip <laughs> matematik rakamdan başlıyoruz. Evet, rakamlarda hatırladığım kadarıyla. Kümeler falan gideceğim hocam. Çünkü bu çok canımı yaktı ya. Bu kadar zayıf ve hayatım boyunca bu kadar düşük bir puan almış değilim. Ne ilk öğretim ne orta öğretimde ne de üniversite yıllarımda asla bu kadar düşük bir puan almadım. Ciddi anlamda üzülmüştüm yani. Hala üzülüyorum. <laughs> Matematik bitirdi beni hocam.
İnşallah Rabbim
Yani matematik bitirip de ertesi günü burada matematik programı yapmak, yani matematikle ilgili program yapmak beni ciddi anlamda şimdi
acı. <laughs>